Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmada üçüncü bölümdeyiz. Akşam olmuş, bir iskelet beni şu anda okluyor. Evet, şimdi onu döveceğim. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. <clears throat> Devam edelim. İskelet nerede? Evet. Sabaha bekleyeceğiz arkadaşlar mecbur. Aa, tane fazladan. Önceki bölümde e, adamızda iki tane koyun vardı. Bu koyunların nereden geldiğini bilmiyoruz. Gerçekten ben koymadım. İsterseniz göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi havayı ayarlayamıyorum. Buradan bu yüzden hiç bir şey yapmadığımı görebilirsiniz. Zombi. Evet, gördüm. Bu zombileri keseceğim. Gel buraya. Gel. Zombi. Arkadaşlar sabah olsun. Ben önceki videoda dediğimi yapacağım. Evet, devam edelim. Diğer eşyalarım nerede benim? Şuradalar. Evet. Gitti. Arkadaşlar ee, şimdi devam edelim. Eyvah, Enderman, Enderman, Enderman. Gözüne bakmamamız lazım. Şöyle Creeper. Ha, Enderman'e bak, gözüne baksak bir şey olmaz ya, yağmur yağıyor. Ah, öldü. Ender incisi, Ender incisi var mı? Oo, var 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 var. Ender incisi. Sonunda. Neyse arkadaşlar, devam edelim. İskelet. Öncelikle göz göze geldik. Göz göze gelmedik ama. Öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya. Git git. Git kardeşim git. Gitsene. Git git. Git git git. Ah. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada bugün sizlerle birlikte bir Roblox videosu daha olacak. Sizinle birlikte elli kuruşun bir bölümü, ikinci bölümü ve Roblox videosu sizlerle olacak bu videodan sonra atacağım.
Sonra da belki sürpriz bir video sizlerle birlikte olabilir. Ama devam edelim biz. Şunları da kıralım. Ay, ipimiz var. İpimiz var. Şunları kıralım. Önceki videoda dediğim gibi şu adanın hepsi su olacak. Galiba. Adanın üstü su oluyor. Olacak sonra da ne oluyor? Ne oluyor? Hadi git git. Git. Allah. Evet. Kılıç yok mu ya? Keşke ağaç, keşke ağaç olan bir dünyada başlasaydım ikinci bölüme. Ok, yay, yay var. Yay mı var? Hayır, yanlış görmüşüm. Bol, bolmuş. Bu, bayağı. Ya bu bitsin bunlar ya. Zombi. Arkadaşlar artık geçine, geçinmemizi dünyadan çıktıktan sonra gelen canlılarla yapacağız. Eyvah, çıkmaya başladık. Yanlış kemiğimiz de çürük zaten. Pişmemiş yani. Çürük değil de pişmemiş. Eyvah, iki zombi, iki zombi ve gitti. Devam edelim. Şu zombileri keseceğiz. Enderman'den çıkan Ender Pearl lazım bize. Ama zombileri keseceğim. Keseceğim bunlardan kelle paça yapacağım. İnşallah olsaydı. Zombi. Bu zombilerle baş etmek çok zor. Yağmur ne zaman bitecek? Ne zaman sabah olacak? Galiba bölümü burada bitireceğim ya. Bu sefer zombici. Aa, bunları bu çukura düşüreceğim. O çukurdalar. Şöyle canavarları kuma sıkıştırıp yok edeceğim. Böylece hem eşyalarımı alacağım, alacağım hem de hem de zombileri öldürmüş olacağım. Çukurumuz nerede bizim? Evet, şurada. Aa.
Evet. Arkadaşlar bu bölümde çok fazla öldük. İnşallah bu sefer yağmur bitecek gibi duruyor. Ve sabah da olmaya başlıyor. Galiba sabah oldu. Ama bu sefer de yağmurun bitmesi gerek. O sıkıntı. Aa, sonunda oldu be. Şimdi bizim olan şeyi geri almaya geldik. Oyun kötü fikirmiş. Öldürsünler beni. Bunu da öldürdük mü bitiyor. Ya bu da bir ölmedi ya. Eşyalarımızı alalım. Şu deliği kapatalım. Bölüm bitecek ya. Başka zombi yok değil mi? Yok yok. Devam edelim. Yeter artık boğuşacağım. Ha. Sonunda geri aldık eşyalarımızı. Şimdi deliği kapatacağız. Neyse devam edelim. Önceki bölümde de bölümde de dediğim gibi bir dakika. Kırılan taşlar, aa kömür. Ama kullanamayız çünkü kazmamız yok. Ve sonunda bitti ya. Canavarların olduğu kısım. Sonunda canavarlar gitti. Gitti bitti artık.
Abi sabah oldu.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Aa büyümüş bu da. Hemen alıyoruz. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.